Ergobaby kullanmamın 5 sebebi. Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Ergobaby kullanmamın 5 sebebi. Birkaç hafta önce kanguru kullanmamın 5 sebebinden bahsetmiştim. Sizden markayla ilgili de farklı sorular geldi. O nedenle neden bu markayı seçtim, ergobaby neden kullanıyorum? Bununla da ilgili 5 sebebimi sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen başlayalım isterseniz. Birinci sebebim ortopedik olması. Ben hamileyken Deniz makat duruştaydı. Yani başı aşağı dönmemişti. Kalça çıkıklığı olma riski vardı. O nedenle Deniz'in ortopedisine, kalça çıkıklığı olmamasına çok takık vaziyetteydim açıkçası. Kanguruyu da bu sebepten ötürü çok detaylı araştırdım. Tamamen ortopedik olduğuna emin olduktan sonra Ergo Baby'yi tercih ettim. Kanguru alırken ortopedik olup olmadığını neye göre karar verdim? Hemen bunu sizinle kısaca paylaşayım. Bebek otururken kalçadan bacaklarının yanlara doğru açık bir şekilde oturuyor olması gerekiyor. Ve böyle masa pozisyonunda dizinden 90 derece kırılıyor olması gerekiyor. Böylece bacak kemikleri leğene iyice oturur ve kalça çıkıklığı riski oluşmaz. Lütfen lütfen siz de eğer kanguru alacaksanız ortopedik olduğundan lütfen tamamen emin olun. Ergobaby'yi tercih etmemin ikinci sebebi taşıma pozisyonları. Ben 360 modelini tercih ettim çünkü 360 derece Deniz'i her taraftan taşıyabiliyorum. Ne demek bu? Hem önümde taşıyabiliyorum, Deniz'i karşıya baktırıyorum ya da bana doğru baktırabiliyorum. Kalçama alabiliyorum, yandan taşıyabiliyorum ve sırtıma da alabiliyorum. Benim en çok kullandığım pozisyonlar önümde Deniz'i karşıya ve bana doğru baktırdığım pozisyon. Burada Ergobaby'nin sitesinde bir uyarı var. Evet, karşıya baktıracaksanız 10-15 dakikayı geçmememizi tavsiye ediyor. Yine ortopedisi açısından Deniz'in duruşunun sağlıklı olabilmesi açısından bu çok önemli. O nedenle buna çok dikkat ediyorum. Karşıya baktırırken lütfen siz de kangurunun markasının kullanım talimatında yazdığı sürelerin üzerine geçmeyin. Ergobaby 360'ı tercih etmemin üçüncü sebebi kalitesi. Kumaşı tamamen %100 pamuk ve bu Deniz'in sağlığı için yine önem verdiğim konulardan bir tanesi. Bununla birlikte makinede yıkanabiliyor olması benim hayatımı çok kolaylaştırıyor. Çünkü Deniz daha küçükken sık sık kusuyordu ve kanguruyu lekeleyebiliyordu. Yine aynı şekilde dişleriyle her şeyi kemirdiği zaman şuraları çok fazla dişliyordu ve ağzına alıyordu. O nedenle kanguruyu sık sık, Ergobaby'yi sık sık yıkama ihtiyacı hissediyordu. Ve makinede yıkanabilir olması hayatımı çok kolaylaştırdı. Bununla birlikte Deniz'i bana döndürüp baktırdığım zaman başını yaslayabilmesi için şuradan düğmeleri değişiyor ve yukarı alabiliyorum. Aynı zamanda Ergobaby'yi dışarıda kullandığım zamanlar bile Deniz bana dönükken çok rahat bir şekilde emzirdim de. Şu arka tarafında bir ekstra parça var. Fermuarın içinde gizlenmiş durumda. O parçayı çıkararak Deniz'in üstüne geçiriyordum ve çok rahat bir şekilde kimse görmeden emzirebiliyordum. Aynı zamanda bu kumaş yağmur vesaire olduğunda da Deniz'i korumak için kullandığım kullanışlı bir özelliği.
Bununla birlikte düğmeleri aşağı yukarı değiştirilerek Deniz'in başını bana dönükken arkadan destekleyebiliyordum. Desteklediğim için de çok rahat bir şekilde uyuyabiliyordu kanguruda. Zaten dışarıda yürüyüş yaptığım zaman hafif hafif sallanıyordu Deniz kanguruda. Başını da arkadan desteklediğim zaman uykuya dalmaması mümkün değildi. Şu anda da galiba uykusu geldi birazcık. Ergobaby'yi tercih etmemin dördüncü sebebi tarz olması. Deniz'de daha hamileyken bir arkadaşımda görmüştüm ve tarzı çok hoşuma gitmişti. Ve zamanla farklı renklerini de ürettiler. Şu üzerinde gördüğünüz rengi ben çok beğendim. Bunu aldım. Ama internetten bakarsanız farklı modellerini, farklı renklerini de görebilirsiniz. Kendi tarzınıza uygun olanını alabilirsiniz. Bu arada yeni bir site keşfettim. operaistanbul.com'dan Ergo Baby'nin farklı modellerini ve farklı renklerini bulabilirsiniz. Ergo Baby'yi tercih etmemin 5. sebebi dünya çapında çok güvenilir bir marka olması. Bunu da yine çok araştırdığımda fark ettim ki dünyanın pek çok yerinden farklı anneler Ergo Baby'yi tercih ediyorlar ve çok memnun olduklarını gördüm. O nedenle yaygın olması, dünya çapında bir marka olması bana daha da güven verdi. Yine farklı ortopedistlerin ve uzman doktor görüşlerinin olduğu makaleleri de araştırdım. Farklı çalışmalar da var. İçime sindiği için bütün bu sebeplerden dolayı bu kanguru markasını tercih ettim. Benim ergobaby 360'ı tercih etmemdeki 5 sebep bunlardı. Siz de kangurunuzu alırken tabii ki farklı kriterleriniz vardır ama benim size naçizane tavsiyem lütfen ama lütfen mutlaka ortopedik olduğundan emin olun. Çünkü bebeklerimizin sağlığı her şeyin önünde gelir. Benim bu videoda sizinle paylaşmak istediklerim bunlardı. Lütfen videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmak isterseniz sağ taraftaki Acemi Anne logosunun üzerine tıklayabilirsiniz. Yine bizim videolarımızdan ilk siz haberdar olmak isterseniz aşağılarda bir yerlerde zil butonu olacak. Onun üzerine tıklayın lütfen. Ve yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.